4. Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa 118 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa 118-40. Alt aşağıda kaynakların tasarruflu kullanımı ile ilgili kavramlar ve açıklamalar yer almaktadır. Bu kavramları ilgili açıklamalar ile eşleştirin. Cevap. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, sayfa 118 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.